Ağaoğlu İnşaat'ın Yönetim Kurulu Başkanı Ali Ağaoğlu Ekolife'ın konuğu oldu. Ve çocukluğundan bugüne inşaat sektöründe nelerin değiştiğini ve sektörle ilgili gelişmeleri anlattı. Yaşam mimarı sloganıyla müşterilerine bina değil yaşam alanları kazandıran firma, toplam 3 etaptan oluşan konutların birinci etap satışlarını tamamlamış bulunmakta. Sırada ise ülkemize ve turizme de çok şey kazandıracağına inandığımız ve milli bir proje olan yabancıya konut satışlı Bodrum projesi bulunuyor.
Sayın Ali Ağaoğlu ile birlikteyiz. Efendim, öncelikle bu konuda çok seçici olduğunuzu biliyoruz ve programımıza katıldığınız için size çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum bana bu fırsatı verdiğiniz için. Sağ olun.
Yaptığınız ilk inşaatın hikayesini okumuştum ve bana çok ilginç gelmişti. Bu ilk yaptığınız inşaatın hikayesini izleyicilerimizle de paylaşabilir miyiz?
İnşaat benim baba mesleğim. Çocuk yaştan beri babamla işte çok ilgiliydim. Çocuk yaştan beri babamla beraber inşaatlara gider. Gezerdim, izlerdim. İyi bir gözlemleyiciyimdir. Onun için çocukluğum da inşaatlarda geçti diyebilirim. İlk kendi işimi de o zaman 1968 senesi Moran Koleji'nde okuyorum. Ortaokul sondayım. Okulda çok aktif de bir talebeydim. Hem sporda yapıyordum. Okula tenis kortları, basket sahaları ve voleybol sahaları yapılacaktı. Bahçeye bunlar yapılacaktı. Ben de ihaleye çıkmıştı. Ben de ihaleye girdim. Ortaokul talebesiydim. O inşaat işini kendim aldım. Kendi başıma kendim aldım. Ve arkadaşlarım teneffüse çıktığı zaman onlar oyun oynardı. Benim sahada, okulda mühendislerim çalışıyordu. Onların başına geçip ilk kendi başıma şeyi de inşaat deneyim de böyle olmuştur. Onun için yani çocukluktan beri işin içinde olmanın ayrı bir şeyi vardır. Yani ben inşaatın ne dediğim mutfağından gelen bir insanım.
Peki Ali Bey, çocukluğunuzdan bugüne inşaat sektöründe neler değişti? Sektörün bir 50 sene öncesi ya da sektörün geçmişiyle bugün arasında neler değişti? Bir değerlendirme yapar mısınız?
1998'i inşaatta milat almak lazım. Yani gerçekten Türk inşaat sektörü 60'lı 70'li senelerde Türkiye biliyorsunuz daha dışa kapalı, kendi içinde kapalı bir ülkeydi. İnşaat tamamen emek yoğun şekilde yapılıyordu. Misal betonu elle, kürekle karıştırılarak beton dökülüyordu. Hiç yapılmaması gereken bir şey. Deniz kumuyla inşaatları yapılıyordu. Yani vasıfları çok düşük malzemelerle inşa ediliyordu konutlar yahut da inşaatlar. 98'e kadar Türkiye'nin bir deprem kuşağı ülke olduğunu, özellikle İstanbul'un deprem tehdidi altında bir ülke olduğunu bayındırlık hesaplarında dahi kabul etmiyordu. Biliyorsunuz deprem yönetmeliği 98 senesinde yürürlüğe girdi. Konut sektöründe 98'i milat olarak kabul ediyorum. 98 senesi önceki binalara gerçekten bir sorgulamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ama şu andaki duruma geldiğimiz zaman bu şu anda Türkiye'de gerçekten dünyayla yarışabilecek inşaat firmalarımız var. En son sistem teknolojiyi kullanan firmalarımız var. Gerçekten Avrupa çapında, Avrupa'nın hatta standartlarının üzerinde inşaat yapılıyor. Ben bunu yaşayan bir şey olarak söylüyorum ki yani önceyle şeyi mukayese etmek mümkün değil. Yani çok kötü işler yapmışız daha önceden.
Türkiye'deki kentsel dönüşüm projesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani kentsel dönüşüm projesi tam anlamıyla sizce uygulanabiliyor mu?
Kentsel dönüşüm yasası son dönemde bence inşaat sektöründe için çıkarılan en iyi yasalardan biri diye düşünüyorum. Türkiye'de mevcut yapı stoğumuzun %70'i maalesef oturulabilecek vasıfları taşımıyor. Bina stoğumuzu planlı bir şekilde yıkıp yenilememiz lazım. Bunu sağlayacak olan da en büyük yasa kentsel dönüşüm yasası. Bu imkanı sağlıyor. Ama şu anda yasa çıktı, çok iyi ama mevcut haliyle yani ek yönetmelikleriyle de bir an önce tamamlanıp yasanın daha hızlı bir şekilde devre işler hale işlerlik kazanması lazım. Şu anda TOKİ bu konuda gerçekten güzel, başarılı projeler yapıyor ama bu sadece TOKİ'nin altından kalkacağı bir şey değil. Burada belediyeleri daha aktif duruma getirmek lazım. Daha yetki kullanılabilir hale getirmek lazım. Yönetmeliklerle onları görevlendirmek lazım diye düşünüyorum.
Bodrum'u 12 aylık